Hasar, engelliler için yasalar değişmeli ve hayata geçirilmelidir. 81 ilden gelen kamu kurumlarında çalışan engelli bireyler Marmaris Engelliler Eğitim Semineri'nde buluştu. Engelliler Eğitim Semineri öncesinde farkındalık oluşturmak için kortej yürüyüşü de düzenlendi. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu, Engelli ve Aileleri Birliği Derneği ve Marmaris Belediyesi işbirliğiyle Marmaris'te ilk defa Engelliler Eğitim Semineri düzenleniyor. Kortej yürüyüşü düzenlendi. Festival kapsamında kortej yürüyüşü de düzenlendi. Atatürk Caddesi boyunca ilerleyen yüzlerce engelli birey ve ailelerine, Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı Ali Zağlı ve İhsan Öztürk, CHP Marmaris İlçe Başkanı Zekican Balcı, Belediye Meclis Üyeleri Ali Aygün ve Cengiz Kaya da katıldı. Anıtın önünde çalıştıkları kurumların pankartlarını taşıyan engelli vatandaşlara ilk konuşmayı Konfederasyon Başkanı Yardımcısı Yıldıray Çınar ve Engelli ve Aileleri Birliği Derneği Genel Başkanı Tulgay Hasar yaptı.
Biraz hızlı ittiriyor arkadaşlar.
Bizler de bir anız, gönülden bağlıyız, bütünüz hepimiz. Yüzlerde tebessüm, sonsuzdur neşemiz. İçimiz sımsıcak, candandır sevgimiz. Bizler engelliyiz ama tam kardeşiz. Bizlere acıyıp bakanlar utansın, gereken ilgiden kaçanlar utansın, İnsanlık ayıbı yapanlar utansın, bizlere hiç kimse haksızlık yapmasın. Bizlere acıyıp bakanlar utansın, gereken ilgiden kaçanlar utansın.
Çelenk sunmak üzere Türkiye Sakatlar Konfederasyonu adına Başkan Vekili Sayın Yıldıray Çınar Bey'i, Türkiye Sakatlar Konfederasyonu adına Genel Sekreteri Sayın Ayhan Metin Bey'i, Engelli ve Aileleri Birliği Derneği Genel Başkanı Sayın Tulgay Hasar Bey'i davet ediyorum.
Konfederasyonu Genel Başkanı Vekili Yıldıray Çınar Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Belediye Başkan Yardımcım, değerli sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, değerli birim amirlerim ve kader arkadaşlarım, hepiniz bu organizasyonumuza 9. Marmaris Engelliler Seminerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, 10-16 Mayıs biliyorsunuz ki hepimizin de bildiği gibi Engelliler Haftası. O Engelliler Haftası'nı bir hafta gecikmeli de olsa Marmaris'imizde bu şekilde birlikte olmakla beraber çok güzel bir hale getirdik. Ben çok mutluyum. İnanıyorum ki siz de çok mutlusunuzdur. Evet.
Toplumun birçok kesiminde 10-16 Mayıs Dünya Engelliler Haftası denildiği zaman birçok insanımız maalesef ki haftanız kutlu olsun diye bize mesajlar atar. Oysa bu kutlanılacak bir hafta değildir. Bu gerçekten engellilerin sıkıntılarını dile getirdiği, farkındalığın oluşturulduğu, çeşitli çözümlerin ve engellilerin sırtındaki yüklerin alınmasıyla ilgili çeşitli etkinliklerin yapılması gereken bir hafta ve etkinlikler topluluğudur. İşte dokuzuncusunu yapıyoruz. 9 hafta, 9 sefer yapılan, tekrarlanmış olan bu semineri Marmaris halkına ilk önce çok teşekkür ediyorum. Marmaris'te çalışan birim amirlerine, birim müdürlerine, sivil toplum örgütlerine çok teşekkür ediyorum. Marmaris Belediye'mize ve Marmaris Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz buraya geldiğimizde engelli değil, gerçek bir birey olarak bize verdikleri değerden dolayı teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'nin dört bir yanından çıkıp gelen, kendileri engelli ama yürekleri sevgi dolu çok büyük insanlar. Siz geldiğiniz için, siz aramızda olduğunuz için, bu haftayı omuz omuza birlikte geçirdiğimiz için hepinize ben canı yürekten teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Hepinizi tanımaktan çok mutlu oldum. İnşallah bugün de güzel bir günümüzü birlikte geçireceğiz. Daha nice güzel günleri birlikte geçirmek üzere. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanımızın her zaman söylediği bir cümle vardır. Kişiye, bireye dokunmayan hiçbir proje başarılı olamaz. Biz size dokunmak için, sizinle tanışmak için, sizin mutluluğunuzu paylaşmak için elimizden geldiği kadar bir hafta birlikte olduk. İnşallah daha nice bir haftalara sizleri eğer kırdıysak affınızı diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftalarda görüşmek üzere. Sağ olun.
Ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Milli Eğitim Bakanlığı adına Seminer Sorumlu Müdürümüz Sayın Ramazan Gül Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkan, kıymetli hazırun, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu ile Milli Eğitim Bakanlığımızın arasında düzenlenmiş olan Eğitimde İşbirliği Protokolü kapsamında sizleri burada ağırlamaktan son derece bakanlığımız adına mutluyuz, gururluyuz, onurluyuz. Bizlere bu imkanı sunan başta bakanlığımız ve Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğümüze, Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanlığı'na, Ülkemizin incisi Marmaris'te bizi en güzel şekilde ağırlayan Marmaris Belediyesi'ne ve Marmaris halkına canı yürekten teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara iyi bir seminer dönemi geçirmesini temenni ediyor. Bu vesileyle geç de olsa 10-16 Mayıs Sakatlar Haftanızı canı gönülden kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Engelli ve Aileleri Birliği Derneği Genel Başkanı Sayın Tulgay Hasar Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Çıktığınız için hepinizi yürekten kutluyor. Marmaris'imize hoş geldiniz diyorum. Evet değerli arkadaşlar, her yıl 10 Mayıs tarihi ile 16 Mayıs tarihleri arasında kalan günler dünyada ve Türkiye'de Engeller Farkındalık Haftası olarak Engeller Haftası'nda engellilerin sorunlarını ve taleplerini dile getiriyoruz. 10-16 Mayıs Engeller Haftası asla kutlama günü değil, üzerini çizerek söylüyoruz. Farkındalık haftasıdır. Farkındalık haftası yetmez, engeller için yasalar değişmeli ve hayata geçirilmelidir diyoruz değerli arkadaşlarım. Engelli bireylerimizle ilgili farkındalığı arttırmak amacıyla Engeller Haftası farkındalık etkinliği devam ediyor. 10-16 Mayıs Engeller Haftası'nda mevzuatımız ne denli gelişkin olursa olsun engellilerin hayatında değişiklik yaratılmıyorsa bizler için bir anlam ifade etmemektedir değerli arkadaşlarım. Ne yazık ki yasaları uygulayan kurumların ve bürokratların engellerle ilgili yeterince bilgi sahibi olmayışı fiziksel çevreye, ürünlere ve hizmetlere erişimin önünde ciddi engeller yaratmaktadır değerli dava arkadaşlarım. 10-16 Mayıs Engeller Haftası yetmez diyoruz. Engeller için yasaların değişmeli ve hayata geçirilmelidir diyoruz. Bugün sorunlarımızın temelinde yatan sebebi bu mevzuatın hayata geçirilmesiyle ilgilidir. Bildiğiniz gibi ülkemizde yaklaşan 10 milyon engelli bireyimiz ve 40 milyon engelli ailemizle güçlü bir gücüz. Erişebilirlik, bağımsız yaşam, katılım gibi hakları güvence altına alan ulusal ve uluslararası mevzuatın uygulanması oldukça önem arz etmektedir değerli arkadaşlarım.
Hiç kuşku yok ki son 15 yıl içerisinde ülkemizde engelli hakları ile ilgili az da olsa belli bir mesafe kat edilmiştir. 5378 sayılı Engeller Yasası'nın 2005 yılında kabulünden sonra 2009 yılında Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi yürürlüğe girerek ulusal mevzuatın ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Engellilere ilişkin mevzuat bazı eksikler olmakla birlikte kısmen de olsa tamamlanmıştır. Bugün sorunun temelinde yatan esas itibariyle bu mevzuatın hayata geçirilmesiyle ilgilidir. Bazı yasalarda bir an evvel değişmesi gerekmektedir değerli arkadaşlarım. Mevzuatın hayata geçirilmesindeki problemlerin yanı sıra bazı yasaların kanunlarda bir an evvel değişmesi gerekmektedir. Bunlardan ikisi ise çok önemlidir. 1. 2022 sayılı engelli maaşı ve 2828 sayılı evde bakım maaşı kanunlarıdır. 2022 ve 2828 sayılı kanunlarda engellilere muhtaçlık ve bakım aylığı bağlanırken hane halkı gelirinin esas alınması uygulamada mağduriyet yaratılmaktadır. Bu da engelli ve ailelerimiz için büyük bir engel olarak ortaya çıkmaktadır. Mevzuattaki bu koşul engelli bireyleri birlikte yaşadığı hane bireylerine bağımlı kılmakta, engelli bireyin hiçbir geliri olmadığı halde hane gelirini hesaplayarak sanki engelli bireyin geliri varmış gibi yansıtarak yanlı bir algıya neden olmaktadır. Bu yasanın bir an önce değiştirilmesini talep etmekteyiz. Engelli bireyin ailesinin geliri göre değil, engelli bireyin kendisinin gelir baz alınarak hak edişi belirlenmelidir. Bu duygu ve düşüncelerimle tekrardan davanıza sahip çıktığınız ve böylesi önemli bir haftada burada bizlerle birlikte olduğunuz için sizleri canı gönülden kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Biz birlikte güçlü bir aileyiz. Marmaris Belediye'mize de bizlere bu fırsatı verdiği için başta Marmaris Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Oktay Başkanımıza ve çok kıymetli belediye başkan yardımcısı ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. El ele hep birlikte engelleri aşacağız diyorum.